Temiz kalsın. Burası nasıl temiz kalır? Şu duvarların haline bakın. Hale bakın. Hakikaten ben dokunmak bile istemiyorum. Evet, tabii ampul yok. Hiçbir şekilde ampul yok. Bunlar artık pas tutmuş. Serumların konduğu kaideler. Merhaba. Ya ben vallahi gördüğüm manzaralardan çok utandım. Çok zor oluyor herhalde, değil mi?
Ben hastane nöbetçi şefiyim.
Buyur.
Yani çekim yapma şeyiniz var mı?
Neymiş?
Çekim yapma için izniniz var mı?
Hayır, yok.
O zaman nasıl yapıyorsunuz?
Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bir sürü çirkinlik yapılıyor.
Yani doğru olan bir şey değil.
Vatandaştan para kesiliyor.
Tarzınız hoş.
Programda acil servisteki içler acısı durumda gözler önüne serilmişti.
Kardeşim ben hastaysam bana bakacaksın. Sen hastanesin hastane. Sana hastane demişler. Ok Meydanı Sosyal Sigorta Hastanesi demişler kardeşim.
Böyle bir insan taşınmaz.
Nasıl olmuyor?
Abi şu adamı kaldıralım hadi. Sedye getirir misin? Ya psikopat bile olsa bunu böyle yapamayız abiciğim.
Ne yapacağız?
Bayıldı insan niye yerlere atıyoruz?
Hangi ne bayılması? Numara yapıyor, ne bayılması?
Savaş Ray A takımında konuyla ilgili SSK Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuk etmişti.
Bakması gerekiyor. Ama bu olayın tabii ayrıntılarını bilemiyorum ama görüntü...
Sayın Müdür, bilmiyorum siz alışkın mısınız bu tür manzaralara ama biz aslında alışkın olsak bile, yadırgamasak bile yadırgamayışımızı yadırgar bir hale geldik.
Yok, hayır, yadırgadım. Doğru değil. Her yurttaşın hastaneye gitme özgürlüğü var. Kişi sigortalı olur veya olmaz. O saatte tabii acil servise geldiği zaman normalde hekim arkadaşlarımızın bakması gerekiyor.
Kılıçdaroğlu görüntüleri her hastanede görülebilecek türden diye niteleyerek kendini savunmuştu.
Türkiye'deki sağlık sorununu SSK ile özdeşleştirip sadece bu sorunların SSK'da olduğunu söylemek de doğru değil. Çünkü bu genelde hemen hemen her hastanemizde yaşanan bir dram maalesef.
Yok yani bunlar 10 sene öncesi için filan böyle bir şey söz konusu olabilir ama giderek bakın görece olarak bir düzelme.
Yoktu, yoktu.